Merhabalar, biz Mahir Mucitler. Takımımız iki kişiden oluşuyor. Benim adım Ahmet Eren, yedinci sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te insanlık yararlı teknolojiler sosyal inovasyon kategorisinden katılıyoruz. Projemizin adı Akıllı Tablet. Projemizde araştırma ve geliştirme kısmında görevliyim. Bu projeyle birlikte son zamanlarda artan ekran bağımlılığının önüne geçmek ve kişiyi hareketsiz yaşamdan kurtarmayı hedefliyoruz.
Merhaba, ben Ahmet Kerem, yedinci sınıf öğrencisiyim. Projede tasarım ve üretim kısmında görev alıyorum. Projemiz tabletlere yerleştirilecek olan kap yardımıyla kişinin belirli bir süreden sonra ekrana erişimini engelleyecektir. Kılıfta bulunan sensör bir kişiye tanımlı olacak ve o kişinin izni olmadan kilit açılmayacaktır. Tabletin kullanıma açılması için verilen, öğrencinin verilen yönergeleri uygulaması gerekecektir. Böylece ekran karşısındaki süre kontrol altına alınmış olacaktır ve gün içerisinde azalan hareketsizliği kontrol altında olacak.
Teknofest iki bin yirmi birde biz de varız.